Merhabalar arkadaşlar. Neşeniz bol olsun desem de ülkemizde Bolu'da şöyle bir bu videoyu açmak istiyorum. Üzgünüz, otelde kaza sonucu verdiğimiz canlar için çok üzgünüz. Televizyonlara bakamıyoruz, moralimiz bozuluyor. Gerçekten üzülüyoruz, canımız yanıyor. Ve Allah'tan rahmet bütün ölmüşlere ve sevdiklerine sabır diliyoruz. Sizinle şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir küçük bir şerbetim kalmıştı. Ve bir tulumba tatlısı hemen hazır. Göstermiş olduğum yarım tatlı kaşığı tuz koydum. Şöyle bir istamet maya koyuyorum. Böyle bir tatlı kaşığı Hayriye mutfağımdan. Hep gölgeliyordu. Şimdi biraz ayarladım. Bu tarafa doğru koydum şeyimi, kameramı. Hep böyle beni renk renk çıkartıyor. Bazen de ayarlamıyorum. Dikkat etmiyorum Hayriye mutfağımdan. Hiç önemli değil. Önemli olan kendimi değil ve çekimlerimi, nasıl tariflerimi veriyorum. Bu kadar 4 bardak, biraz silik dolu almadım ve şerbetime göre değerlendirdim. Böyle de bir istamet maya koyuyorum. Ve bir tatlı kaşığı da hamurumuza şöyle bir şeker cıvık olacak. Böyle bir tatlı kaşığı da şeker koyuyorum arkadaşlar. Şeker kabarmasını sağlayacak ama şeker daha bir böyle cıvık olacak, kabarması sağlayacak. Ben illaki içine iyi çeksin diye kabartma tozu çıtır çıtır olmasını, karbonat da tercih ediyorum. Böyle de bir içini çıtır çıtır çeksin diye arkadaşlar karbonat da koyuyorum tatlımın. Dışı çıtır çıtır oluyor, içi hamur olmuyor. Ve böylelikle cıvık bir hamur elde edeceğiz. Dışarıdan alınan gofretler veya reflimizi veya hap koruyucu kullansak da farklı bisküvileri fazla tüketmiyorum ve ailem aldığı zaman bazen alıyor. Evdeki yapılanlar daha sağlıklı buluyoruz. Hayriye mutfağımdan. Böyle bir hamur elde ediyoruz. Bu hamurumuzu cıvık arkadaşlar. Bayağı bir cıvık. Böyle akışkan. Akışkan bir hamur böyle olacak.
5 dakikaya, 10 dakikaya ve söylediğimiz gibi inanın yastayız ve o kadar ki ailelerin çok zarar görmesi, rahmetli olması bu dünyada ya Rabbi. Allah'ın ruhlarını, acılarını umarım inşallah çocuklarını, büyüklerin, bütün insanları hissetmeden, can acısı hissetmeden ruhlarını 3 aylarda teslim almıştır cennetinde ya Rabbi, cemalinde, cennetinde. Şehit oldular. Ve bu arada Sivas'ımızda da oldu hemen hazırlık, yağmurluk sistemini açmışlar arkadaşlar. O da doğalgazla alakalı patlama. Bir kişi Allah acil ailesine bir ağır bir de yaralı var. Böyle olarak kızartacağız arkadaşlar böyle. Poşete koyup uğraşmayacağım. Çünkü yarısı şeyde kalıyor, poşette kalıyor, laylonda. Aparatara da koysak böyle yaparak, böyle böyle yaparak, tutarak, böyle tutarak kızartacağız, atacağız biz bunu. Yağ böyle. Bu tulumba tatlısı arkadaşlar. Evet. İsteyen su, isteyen süt de kullanabilir. Ben süt kullanmadım. Su kullandım. O sizin tercihinize bağlı. Sadece tuzunu, şekerini, isabet mayasını, kabartma tozunu ve kaşıkla da şöyle kaşıkla da alıp atabiliriz. Hemen 5 dakika, 15 dakika kaşıkla da böyle yuvarlayıp böyle atabiliriz. Ama elimde hamur oldu mu daha çok. Elimde biraz öyle kaşıkla uğraştım. Oynamak istemiyorum. Böyle böyle alıp alıp yağ koyacağım. Biraz dinlenecek arkadaşlar bu. Bu böyle akışkan olacak. Elimde biraz hoş görünmedi. Onun için kaşıkla da alıp yağ atabiliriz. Böyle atabiliriz bıçak yardımıyla, makas yardımıyla. Ben makasla kesmeyi düşünüyorum. Elimle alıp makasla kesip kesip, cıvık olduğu için tutma hemen olmuş arkadaşlar. Şöyle oldu mu, böyle tepeleme kabarttım mı oluyor. Bakın olmuş. Biraz beklemesini isteyeceğim. Biraz daha bekleyeceğim. Elimi bir temizleyeyim ben Hayriye mutfağımdan. Değerli takipçilerim. Ve inanın ben televizyonlara bakmamak için, kafa dağıtmak için bu çekimi yapıyorum. Biraz da şerbetim vardı.
Elimde bir iki tane makineyi açmadan bulaşıkları böyle yıkıyoruz. Üzerine bunun kapağı var arkadaşlar, laylon. Üzerini kapatalım. Sıcaklığıyla dinlensin. Üzerine laylon kapatılmaz, çok çabuk çünkü kapağını kapatacağız. Hayriye mutfağımda. Böyle kapağını kapatacağız ve kapattıktan sonra dinlenecek ve tatlımızı, yağımızı ısıtıp ve bu arada evet, Aziz Allah nerede kalmıştı? Evet, Aziz Allah. Biraz kafam dağılsın diye televizyonlara bakıyoruz. Cenazeler kalkıyor ve çok üzgünüz. Hepsi birbirinden Aziz Allah ezan okunuyor. Değerli canlar, insanlarımız. Türkiye'mizin, ülkemizin başı sağ olsun. Böyle şerbetimizi koyuyoruz. Kızarttığımızda böyle bunun içerisine atıyoruz. Ona göre de hamur yaptık gördüğünüz gibi. Bunun kapağını kapatacağız. Bakın şerbetimizi koyu bir şerbet koyduk. Bakın damla damla düşüyor. Bunu atacağız ve çekecek. Evet, hamurumuz da oluyor bu ara. Göz göz olacak arkadaşlar bir de. Göz göz olacak. Arada bir karıştıracağız arkadaşlar. Yoğrulmadığı için arada böyle karıştıracaksınız. Söylemeyi unuttum. Mayalanıyor ya. Böyle bakın şimdi kabardığı belli oluyor. Bakın. O zaman da kabarıyor. Şimdi daha iyi kabardığı belli. Şimdi böyle kapatacağız. Kaşıkla koyup koyup yağın içine atacağız. Kaşığımızı çıkartalım. La ilahe illallah. Minik minik. Şimdi yağımızı ısıtacağız Hayriye mutfağında. Yağımızı ısıtalım. Muhammed Resulullah. Allahu Ekber. La ilahe. Rabbim görünmeyen kazadan. Ve çocuklarına Azize koruma ailesi kızını hep birlikte topluca Allah cennetinde ya Rabbi cemalinde sonsuzlukta mutluluk huzur versin.
Dua da etsek, dua karşılar kazayı da ihmallik. Allah hiçbir yerde ihmallik veya suyu dolu olmayan dağ başında kar, kış suçlamıyoruz. Allah kötü kader yazmasın. İyi insanlar da ağır imtihanla sınayabilir Cenab-ı Allah. Belki sonsuzlukta mutlu olacaklar ama Rabbim göz göre göre de ihmalliğe lütfen yer vermeyelim ve ülkemizin başı sağ olsun. Bütün her ülkede ne kadar bütün canlılara dua ediyoruz. Bura Amerika, bura farklı bir ülke. Canlar yanıyor arkadaşlar. Ne kadar bazı politikalarda doğru yanlışı gözetleseler de biz yine duamızı elimizden geldiği kadar yapmaya çalışalım. Haydi 3 aylarda Hayriye mutfağımdan inşallah. Elhamdülillah. Büyük tavamız soğumuş bu arada. Vallahi. Çekimde ses etmek istemiyorum ama bir tane bulaşık da olsa içim rahat etmiyor değerli takipçilerim. Hemen yağımızı koyalım tavamıza, ısıtalım. Şerbetimizi kızartıp atalım. La ilahe illallah Muhammed.
Bu kadar hocam ama gel.